Merhaba arkadaşlar. Birkaç dakika önce ya da birkaç saniye önce ben bir tane kendi tamir aletlerimle, yani gerçek tamir aletleriyle bir video çekmiştim. Şimdi Yamaç yani kardeşimle kendi oyuncakları, kendi tamir oyuncaklarıyla bir video çekeceğiz. Önce bir tanecik tatlısı var. Ha, bunları bu arada ben de aldım. Çünkü onun matkabı yok. Yani matkabı var da oyuncak. Yani bir tane matkabı var. Fırıj. Bir tane böyle çivi koyma şeyi var. Benim de. Benim onun yerine mıknatıs var. O tutuyor. Zaten göstermiştim. Bu çekici var benim gibi. Bu arada benim gibi arkası şöyle. Pense. Ondan sonra ben makas göstermiştim ya, onda da makas. Ama onda bende olmayan şeyler var. Hayır, bir tane daha pense. Ama bendeki gibi iki tane pense. Bir tane daha böyle bir tane daha testeresi var. Ondan sonra bir tane daha testeresi var. Bir tane öbür videomu izleyenler görmüştür. Şöyle şey var. Bak benimki gibi. Hani elimize çevirince şey oluyordu ya, bir de bende bunun orijinali vardı. Hatırlarsınız. Tatlısı var. Oyuncak tatlısı bu. Tabii ki de biraz daha çivisi var. Dur onları da takayım. Bir dakika. Çiviliğine Yamacın bütün çivilerini taktım. Ondan sonra öbür videomu izleyenler bunu da görmüştür. Bir tane daha çivisi var. Bir tane kartonu var küçük. Bir tane daha böyle küçük plastiği var. Bu yani oyunda bu plastik. Şurada bak, bu karton. Bu plastik. Bir de bu da tahta. Tam başka bir şey yok. Bunları dolduruyorum. Bu arada videomuz bitmedi.
Bir de onun böyle bir şey var. Bazı kişilerde olabilir bundan. Bakın deniyoruz. Bak bu onun testeresi. 3 tane testeresi var ha. Bu arada bu çocukken benim de. Bu da. Hepsi. Ama artık bende bunların gerçekleri var. Böyle. Mesela bu testere. Bakın. Bakın şurada testerenin yeri var. Şu bak parmağımın dokunduğu yer. Şu bak bak. Bak oraya bak, bunu sürtüyorum. İçine sokuyorum. Sürtüyorum. Bakın ses çıkıyor, duyuyor musun? Tamam. Ondan sonra çekiç var. Bak çekiç şöyle kullanılıyor. Aslında burada topu vardı ya, kaybettik artık. Ama artık bir şey için de kullanılıyor bakın. Bak. Şu. Buna basıyorum. Ama bak şu. Şu. Neyse bütün aletleri düş. Şu mor şey var ya bakın. Basıyorum. Mor şeye vurduğum gibi bak kendi sesi çıkıyor mor şeyin. Ama o ses gidiyor. Bak şunda da bak ben tutuyorum. Bak çekiçle vuruyorum. Ben basarken yine çalışmıyor. Şu ne için kullanılıyor? Bu da böyle. Bunun ne için kullanıldığını bilmiyorum. Bu galiba şunları sıkıyordu da ben çok sıkmayı... He tamam bak. Tamam bak yaptım. Bir de bunları yapabiliyoruz. Şimdi bakın geri yerleştiriyorum aletleri de. Böyle işte. Yani bu video öbür videodan daha kısa oldu çünkü burada oyuncakları gösterdiğimiz için az zaman kaybettik. Şimdi görüşürüz. Easy easy.